Köydeki çocuklar büyüklerinden duydukları cin masallarıyla büyümüşlerdi ama gözlerindeki korku gerçekti. Hepsi anlatmaya başlamıştı sanki kendileri yaşamış gibi bu hikayeleri. Bizi izliyorlar dedi biri. Karanlıkta duruyorlar. Bize yaklaşınca kayboluyorlar. Ama birini izlemeye başladılarsa onu asla bırakmazlar. Çocuklardan biri anlatırken titreyen ellerini bir de sırtına doğru sarmıştı. Böyle kendine sarılmıştı. Diğerleri de ona katıldı. Her biri kendi yaşadıkları böyle gerilim dolu, korku dolu anları birer birer anlatıyordu. Bir diğer çocuk cinler her zaman bizi gözlüyorlar. Gece yatarken bile demişti mesela. Her biri aynı şeyleri tekrar ediyor gibiydi. Korku baya baya gözlerinden okunuyordu ama anlatıyorlardı. Tabii o korku ve gerilim beni de sardı. Saat gece yarısını geçiyordu. Böyle ben bir şey gördüm. Başta bir gölge gibi görünüyordu. Sonra o gölge hareket etti. Başlangıçta sadece hareket gibi görünmüştü. Sonra neredeyse sabahın ilk ışıkları gibi böyle köşeden bana doğru yaklaşmaya başladı.